Soru 6. Yukarıdaki etkinlik doğru tamamlandığında hangi rakama ulaşılır? Birinci kutucuğa baktığımızda yarın teslim edeceğim ödevim var cümlesi örtülü anlam içermektedir denilmiş. Cümleye baktığımızda yarın teslim edeceğim ödevim var. Gayet açık, tek bir ifadeyi belirten bir cümle. Herhangi bir DDA bağlacı kullanımı yok ya da farklı gizli önermeler içermiyor. O nedenle birinci cümlenin ifadesi önermesi yanlış diyoruz. Bu nedenle sol mavi kutucuğa kayıyoruz. Bu kıyafet üzerinde oldukça iyi durdu cümlesi öznel yargı içermektedir. Evet, doğru bir ifade öznel yargı ifadesi. Çünkü oldukça iyi durdu derken yani kişi kendi düşüncesini, kendi beğenisini belirtmiş. Ama bir başka kişi veya genel geçer bir ifade değildir. Nesnel bir ifade değildir. Bu nedenle doğru bir önermedir. Yani sonunda ulaşacağımız rakam 2 numaradır. Bu nedenle de doğru cevabımız Bursa'dır.